dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geriye dönük ödemelerimiz yatıyor. Biz de şu anda yeni zamlı olarak kendi maaşımın hesaplaması arkadaşlar bu. Ekim on beşte bana yatacak olan maaş, yani bu çoğunlukla ilk kez toplu iş sözleşmesine giren işçilerin geneline bu yatacak arkadaşlar. Ben evli çocuğu olmayan üç yüz yirmi bir T L A G E alıyorum. Yol paramda da günlük on T L alıyorum. Buralarda değişiklik olabilir sizler için. Ama geriye kalan günlerde değişiklik olmaz arkadaşlar. Hep beraber benim bodromu inceleyeceğiz. Ekim on beşte alacağım net maaşa bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olup destek olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle, işçi dostlarımızın desteğiyle kanalımız her zaman adım adım ilerliyor, adım adım büyüyor. Bunun için destek olmaya devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradan adı soyadı arkadaşlar sildim. Çünkü bu yayında yanlış, bazen hani yanlış kötü insanlar olabilir. O yüzden, ama bu benim bodrom arkadaşlar. Kendi bodrom. Diğer arkadaşlarımızın bodrosu da aynı bu taslaktaydı. Ben kendi olan kısmını aldım. Gün otuz gün arkadaşlar. Yemek yol günü. Ben cumartesi pazar çalışmadığım için yirmi iki gün alıyorum. Brüt ücretimiz bildiğiniz gibi dört bin sekiz yüz yirmi bir T L altmış kuruş olmuştu. Yine yoldan bahsetmiştim. Yol iki yüz yirmi T L alıyorum. Yol net arkadaşlar. Bu formüllerle yapıyoruz bunu Excel'de. Yola hiçbir çıkarma yapmıyoruz. Yemeğe geldiğimiz zaman iki yüz yetmiş beş T L seksen sekiz kuruş arkadaşlar. Yeni zamlı yemek. Tabii bunun da istisna tutarı var. Ayrıca arkadaşlar kurumlarında yemek varsa, yemek yiyorsanız yemek parası olmaz. Ona göre hesaplayabilirsiniz. Giyim yardımı benim toplu sözleşmemde aylık yirmi iki T L elli beş kuruştu arkadaşlar. Bu yüzden giyim yardımımızı da oraya ekledik. Temizlik görevlisi olduğum ar-, için arkadaşlar fiili çalıştığım güne üç yetmiş altıdan iş primim seksen iki T L yetmiş iki kuruş. Raporum yok arkadaşlar. Bu arada Excel'imizde yer olmadığı için hizmet zammı ve birleştirilmiş sosyal yardımı tek bir tabloya yazdık. Yani dört yüz on bir T L birleşmiş sosyal yardım artı yirmi bir T L sosyal yardımı hizmet zammını da eklediğimiz zaman dört yüz otuz iki T L altmış kuruş. İstisna tutarımız günlük yemek istisna tutarını buraya yazdık. on iki T L on dört kuruş arkadaşlar. Toplam brüt ödememiz beş bin sekiz yüz elli beş T L otuz beş kuruş. Şimdi gelelim kesintilere. Arkadaşlar S G K primi işçi yüzde on dördünü yüz-, kestiriyoruz. sekiz yüz altı T L kırk yedi kuruş buradan gidiyor. İşsizlik primi yüzde bir kesiyoruz. elli yedi T L altmış kuruşumuz da buradan gidiyoruz. S G K primi işveren yirmi nokta buçuğu bizim için işveren de bin yüz seksen T L doksan kuruş ödemiş oluyor.
İşsizlik primi işverene baktığımız zaman yüzde iki ile yüz on beş T L yirmi bir kuruşta işveren işsizliğe veriyor. Gelir vergisi matrahımız dört bin yedi yüz doksan dokuz T L doksan sekiz kuruş. Yalnız eski matrakları yazmadığım için sadece bu ayın gelir vergisi matrağı. yüzde yirmi gelir vergisinden arkadaşlar dokuz yüz elli altı T L'si gelir vergisinden kesiliyor. Damga vergisine baktığımız zaman da sıfır nokta yedi yüz elli dokuzdan kırk dört T L kırk dört kuruşta damga vergisi kesiliyor. Benim agim arkadaşlar başta da söylediğim gibi üç yüz yirmi bir T L doksan sekiz kuruş. Siz kendi aginize göre buraya eklemeler ya da çıkarmalar yapabilirsiniz. Benim sendikam Kopiş günlük brüt ücretimin yüzde seksenini alıyor. Yani yüz yirmi sekiz T L elli sekiz kuruşta sendikaya kesiliyor. Bende B E S yok arkadaşlar. İcra yok. Net elime geçecek olan maaş da dört bin yüz seksen dört T L yirmi dört kuruş arkadaşlar. Sendika kesintisi yapıldıktan sonra bu bizim kurumda yaptığımız maaş bodrosudur. Kendimiz hesapladık. Yani bize bodro sistemi gelmezse bu maaşı Ekim on beşte alacağız arkadaşlar. Birçok işçi de buna yakın alacak. Kendi yol yolunuzu ve aginizi ekleyip çıkardığınız zaman sizler de kendi sonucunuza ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ne kadar geriye dönük ödeme aldığıma dair de videosunu bugün sizlere yapacağım. Her zaman söylediğim gibi kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.